Herkese merhaba, İnsan Çiftliği kanalındasınız. Bu videoda size son zamanlarda medyada çıkan yedi ilginç haberden bahsedeceğim. Bilim insanları nüwa adını verdikleri Mars kentinin çalışmalarına başladı. Nüwa ismiyle ilgili daha sonradan detaylı bilgi vereceğim. Çünkü bu konu oldukça önemli. Mars'ta kurulacak olan şehrin inşaatına iki bin elli dört yılında başlanacak ve şehre tahmini olarak iki bin yüz yılına kadar insanlar yerleşmiş olacak. Devasa bir uçurumun kenarına dikey olarak inşa edilecek olan şehirde yaklaşık iki yüz elli bin kişi yaşayabilecek. Konumunun bu şekilde seçilmesinin sebebi radyasyon tehdidine girmeden güneş ışığına erişebilmek ve suya erişim sağlayabilmek. Nüwa şehri için hedef, dünyadan getirilecek herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan sürdürülebilir bir medeniyet kurmak. İçinde tüneller ve asansörlerle bağlantılı odalar ve katların yanı sıra farklı tipte evler, ofisler ve yeşil alanlar olacak. Öte taraftan şehir, vadi bölgesinde hastaneleri, okulları ve üniversiteleri barındıracak şekilde planlanmakta. Bunlar haricinde spor, kültürel ve ticari faaliyet alanları da düşünülen yapılar arasında. Nüwa içinde ulaşım için bir otobüs ve tren sistemi oluşturulacak. Yiyeceklere gelince çoğunun mahsullerden ve geri kalan kısmının da böcekler ve sentetik etten oluşacağını söylüyorlar. En büyük sorunlardan biri alan. Yapılan hesaba göre kişi başına yaklaşık otuz iki metrekare düşüyor. Yapılan açıklamaya göre alan Mars'ta çok değerli ve çok pahalı. Bu yüzden tek çözüm insanların küçük bir alanda yaşadığı yerleşim yerleri oluşturmak. Orada aile kurmak isteyen gençler için gidiş tek yönlü olacak. Yani sadece bilim insanları gitmeyecek. Oradaki insanlar Marslı olarak yaşamlarını sonlandıracaklar. Nüwa ismine geri dönersek, isim Çin mitolojisinde önemli bir yere sahip. Çin mitolojisinin eski bir tanrıçası. Mitolojide insanoğlunun yaratıcısı olarak kabul ediliyor. Çin'de Nüwa onuruna inşa edilmiş birçok tapınak var. Resmedildiği eski kitaplarda onu bir kadının başı ve bir yılan gövdesi olan bir tanrıça olarak tanımlıyorlar. Bazı resimlerde ise kardeşi Fuxi ile hem insan başlı hem de yılan gövdeli olarak resmedilmiş. Ve tüm bunları ve buna benzer konuları dikkatlice düşününce Nüwa'nın yılan şeklinde resmedilmesi, Çin mitolojisinde insanoğlunu yaratan eski bir tanrıça olması ve Mars'taki ilk şehre bu ismin verilecek olması belki de bunların hiçbiri tesadüf değildir.
Polonya'da yaşayan bir kişi kamerası için bir gece görüş lensi satın alır ve yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir sabahı Polonya'nın güneydoğusundaki Kielce şehri yakınlarında bunu test etmeye karar verir. Kamerada gördükleri inanılmazdır. Gece görüş kamerasıyla gökyüzünde çok sayıda nesne kaydeder. Kaydedilen videoya dikkatlice bakıldığında nesneler farklı yörüngeler boyunca farklı hızla hareket ediyorlar. Videoyu çeken kişinin dediğine göre kamerada çıkan bu nesneler kesinlikle o anda çıplak gözle görülemiyordu. Onları görebilmenin tek yolu gece görüş kamerasıydı. Bugünlerde dünyanın en büyük sorunlarından biri iklim değişikliği. Bildiğiniz gibi Bill Gates bu soruna çözüm bulmuştu. Yapmak istediği şeyi, yani güneşi kapatma projesini size bu kanalda daha önce de açıklamıştım. Birkaç sene önce küresel ısınmaya çare olarak stratosferdeki hasarı kontrol etme deneyi, yani İngilizcesiyle SCOPEX ortaya çıkarıldı. Proje şu şekildeydi. Stratosfere bir çeşit madde püskürtecekler ve güneş ışınlarının bir kısmını uzaya geri yansıtarak gezegeni soğutacaklardı. Ancak iki Nisan'da yayınlanan habere göre Bill Gates'in bu projesi bir süreliğine ertelendi. SCOPEX web sitesine göre deney, insanlar veya çevre için önemli bir tehlike oluşturmayacaktı ve havaya yalnızca küçük miktarda partikül salınacağını iddia etmişlerdi. Ancak İsveçli aktivistler girişime açıkça karşı çıktı ve dünya için bir felaket olabileceğini söylediler. Bir süreliğine iptal edilen proje Haziran'da gerçekleşmeyecek, ancak gelecek yıl durum tekrardan gözden geçirilecek. Artık herkes NASA'nın Perseverance adlı uzay aracını tanıyor ve bildiğiniz gibi Nisan ayında, yani çok kısa bir süre içerisinde helikopter de Mars'ta hareket etmeye başlayacak. Kimyasal analizörü, yirmi kamerası, örnek toplamak için kaya matkabı, robotik bir eli ve helikopteri olan uzay aracının yüzeyi keşfetmesi için Mars'ta iki yıl kalması planlanıyor. Perseverance bu sırada Mars'ta keşif yapmaya devam ediyor. Yüzlerce fotoğraf çekiyor ve hatta Mars'taki sesleri de kaydediyor. Ve NASA'nın Twitter'dan duyurduğu son habere göre uzay aracı Mars'ta gizemli mavi bir taş keşfetti.
Taş Mars'taki diğer taşlara göre oldukça farklı. Yeşil, mavi renklerde ve yaklaşık on beş santimetre uzunluğunda. Aynı zamanda tüm yüzeyinde parıldayan noktalara sahip. Şu an için bu taşın yerel anakayadan ayrılan bir şey mi? Çok uzaktaki bir çarpmadan kaynaklanan parça mı? Yoksa bir gök taşı mı olduğunu henüz bilmiyoruz. Halen bu konuda NASA'dan bir açıklama bekleniyor. Rapçi Lil Nas X'in Şeytan Ayakkabıları isimli ayakkabısı bu haftanın en çok konuşulan konularından bir tanesi oldu. Üzerinde birçok sembolizm barındıran ve hatta videoda gördüğünüz gibi içinde gerçek insan kanı olan bir ayakkabıdan söz ediyoruz. C N N'de yer alan habere göre ayakkabı Nike'ın bir modeli üzerine tasarlandı. altmış altı santilitre kırmızı boya ve bir damla insan kanı içeren ayakkabı altı yüz altmış altı çift üretildi. Bu arada sayılara dikkat. Ayrıca ayakkabının üzerinde İncil'e ait bir yazı mevcut. İncil'de Lukas on on sekizde yazan yazı aynen şu şekilde. Şeytanın gökyüzünden şimşek gibi düşüşünü gördüm. Marka ihlali yapıldığı gerekçesiyle New York'taki federal mahkemeye başvuran Nike, ayakkabının satışının durdurulmasını istiyor. Çünkü Nike bu polemikten mümkün olduğunca çabuk çıkmak istiyor. Çağımızın en büyük gerekliliklerinden biri hiç şüphesiz veri depolama. Harvard araştırmacılarından oluşan bir ekip, yaşayan bakterilerin D N A'sına dijital veriler aktarmayı başardı. Kısa sürede dünyanın en eski bilgi depolama sistemi olan D N A'nın çözüm olacağını düşünmek hiç de mantıksız değil. D N A bir organizmanın genetik bilgisini gösterir ve ayrıca onu nesilden nesile aktarır. Nature Chemical Biology dergisinde yayınlanan habere göre araştırmacılar canlı bakterilerin D N A'sına elektronik veri yazmanın bir yolunu buldular. Yani başka bir deyişle D N A'yı bir U S B bellekmiş gibi kullanmayı başardılar. Söylediklerine göre rahatsız edici olduğu kadar heyecan verici bir geleceğe açılan kapı. Canlı hücrelerin içinde milyonlarca veri depolayabilmek. Sosyal medyalardan aşina olduğumuz bu görüntü, zamanında birkaç megabaytlık veriyi depolayabilen dev ve hantal makinelerin kamyona yerleştirilirken çekilen o fotoğrafı. İşte belki biz de şu an o noktadayız. Bir zamanların o dev makineleri şu an bizim gözümüzde işe yaramaz. Belki biz de ileride D N A'mıza yerleştirilen verilere alışkın olunca şu anki depolama yöntemleri bize işe yaramaz gelecek. Tabii bu yöntemin ne kadar güvenilir olduğu, insan D N A'sında yaratacağı etkiler hakkında henüz hiçbir fikrimiz yok.
NASA'nın internete koyduğu fotoğraflar hep polemik yaratıyor. Bu haftanın en çok konuşulan konularından bir tanesi NASA'nın internete koyduğu Mars'ta çekilen fotoğrafta gökkuşağının olmasıydı. NASA'ya mesajlar yağdı. Eğer Mars'ta yeterli derecede su yoksa gökkuşağı nasıl oluşabiliyordu? Ya da vardı da biz mi bilmiyorduk? En sonunda NASA'dan cevap geldi. NASA, kızıl gezegende gökkuşağı için yeterli derecede su olmadığının altını çizerek fotoğrafta görünenin mercek parlaması olduğunu belirtti.